Selamün aleyküm birbirinden değerli arkadaşlarım. Şengül'ün Ev Hali YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, İstanbul böyle. Aslında her yeri karı erimiş. Şöyle bir dedim bahçeme doğru geleyim. Bakın ilk ayak izlerim. Dedim bugün bahçede çekim yapayım şöyle bir. Her şey kar. Bak buralarda kıvırcıklarım vardı karın altında. Harika, boncuk boncuk olmuş karlar. Boncuklaşmış. Şöyle çizmeleri giydim ayağıma. Evet değerli arkadaşlar, bahçem böyle kar altında. Bilmiyorum kar kalktıktan sonra ne halde olur. Buralarda yol vardı. Yollar bile dolmuş kardan. Evet, öğlen ezanı okunuyor. Harika. Evet, baklalar hep kar altında böyle yamulmuşlar. Size şöyle ezeni de dinleteyim. Harika okunuyor ezenimiz. Allah'ım ezenlerimizi dindirmesin. Öğlen ezeni arkadaşlar. Burası taş. Bahçeden temizlediğim taşlar. Bunlar da su dolu. Yaza hazırlık bunlar. Kovalar. Çok şükür harika okunuyor ezanımız değerli arkadaşlar. Kırmızı harika yağdı.
Şurası baklaların olduğu yer. Tamamen kaplamış. Kar eriyince bilmiyorum ne hale gelecek. Burası da ıspanakların olduğu yer. Bunlar da kar altında. Tamamen kaplamış ıspanakları da. Böyle. Burası yol, böyle yaptığım yol. Değerli arkadaşlar, bunlar da bezelyelerim. Ezenin sesi harika. Susuyorum o yüzden. Bakalım bunlar kar eridikten sonra ne hale gelecek hep gösteririm size. İnşallah bir zarar olmaz. Evet, bunun altında şöyle. Evet, ıspanak. İnanın o kadar yağmış ki ulaşamadım ıspanağa. Oo, ıspanaklar yatmış iyicene, bilmiyorum kar eriyince ne hale gelecek. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Evet.
Arkadaşlar buldum. Hiç bozulmamış. Evet. Ya işte. Kurban olduğum Allah'ım, görüyorsunuz arkadaşlar, karın altından çıkarttım. İnanın hiçbir zarar gelmemiş. Bakar mısınız? Bunu ben kökünden çıkarsam inanın bir günde iki günde solar. Körpecik ıspanağa hiç zarar gelmemiş. Bakar mısınız bu kadar karın altında? Ya Allah bunları böyle kurban olduğum Allah'ım saklamış karın altında. Görüyor musunuz? Hiç değişmemiş. Yani kardan sonra hiçbir zarar gelmeyecek bahçeye. Ay. Değerli arkadaşlar görüyorsunuz işte ne kadar şükretsek az. Evet, markete gitmiştim. Marketten tutturdum bahçenin yolunu. Hem güneş var hem kar var, gözümü alıyor değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Benden desteklerinizi esirgemeyin. YouTube kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Bana bol bol yorum yazın, like atın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Şöyle bir daha göstereyim. Evet.